Şimdi Layer menüsünün içeriğini tek tek inceleyelim. Burada bir motor yat projesi bulunmakta. Bu projede motor yatın yan görünüşü, yan şeffaf görünüşü, yani içerideki bölümlerin, odaların sınırları, merdivenler, yürüme yolları gibi yan görünüş görselleri var. Burada Kaptan Köşkü'nün döşenmemiş hali ve burada da havuzluğun döşenmiş, havuzluk katının döşenmiş hali var. Havuzluk mobilyaları ve master kabin ve master kabinin bitişiğinde olan diğer yatak odaları görülmekte. Burada da yine teknemizin üst görünümünün kısmi olarak ölçülendirilmiş hali bulunmakta. Biz şimdi burada katmanlar oluşturmamız gerekiyor. Tanımdan da anlattığımız üzere katmanların iyi gruplanması, katman içerisine atacak olan bilgilerin benzer sıfatlar taşıyor olması önemli. Şimdi Layer menüsünden katmanlar nasıl yapılır? Layer Properties'e tıkladığımızda burada programı açtığımızda otomatikmen tanımlanan sıfırıncı katman bulunur. Sıfırıncı katmanın ismi değiştirilemez. Bu bizim çizimi ilk yaptığımız alandır. Önce sıfırıncı katmanda çizim proje hazırlanır. Daha sonra proje büyüdükçe, farklı farklı gruplar oluştukça layer yani katmanlar seçeneğine o grupların isimleri yazılarak onun içerisine katmanlar atanır. Burada daha anlaşılır olabilmesi için şöyle bir bilgi aktarayım. Gemi içerisinde mutlaka elektrik ve su tesisatı gibi karmaşık tesisatlar bulunmakta. Biz bunun içerisine hem elektriği hem su tesisatını yaptığımızda, yapmak istediğimizde birbirine çok karışacağı için her ikisini mutlaka ayrı katmanlara tanımlamak gerekir. Şimdi katmanlar oluşturmaya başlayalım. Layer Properties'e geliyorum. Burada yan yana dört tane seçenek var. Bu dört seçenek bu süreçte aktif olarak kullanacağımız seçenekler. New Layer yani katmanlar oluştur. Onun yanındaki üç boyutlu komutlara geçtiğimizde daha ziyade kullanacağımız bir seçenek olup şimdilik üstünde çok durmayacağız. Üçüncü seçenek çarpıdan anlaşılacağı üzere katmanın silinmesi. Fakat katmanı silerken katmana daha önceden atanmış herhangi bir çizimin olmaması önemli. Eğer içerisinde herhangi bir çizim atandıysa katman silinemeyecektir. O yüzden içerinin boş olması önemli. Ve dördüncü katman ise, dördüncü seçenek ise istediğimiz katmanı seçmemiz, yani tik atmamız anlamına gelir. Buradan da seçerek tik atılabilir. Üzerine iki defa tıklayarak da tik atılabilir. Şimdi yeni katmanlar oluşturalım. Görselimizi inceleyecek olursak, görsel üzerinde bir seksen boyunda insan örnekleri, yani tavan yüksekliğini, neler olabileceğine dair fikir oluşturmanın oluşması için buralara dağıtılmış. Bu insan örneklerini bir gruba dahil edebiliriz. Burada havuzluk mobilyalarında ve master kabinde mobilyaların veya yatakların bir gruba dahil edilip kabinin içerisini, teknenin içerisini daha sade ve boş bir şekilde görmemiz yine mümkün. Burada bir kısmı ölçülendirilmiş ölçü çizgilerinin ortadan kaldırılması ve görselin daha sadeleştirilmesi yine aynı şekilde mümkün. Şimdi katmanlarımızı oluşturmaya başlayalım. Bir tane katman atamışız buraya. Bunun ismini değiştirelim. Biz buraya insanlar diyelim. İnsanlar katmanını oluşturduk. Enter dedim. Enter'a tekrar bastığımda bir sonraki katmanı açtı bana. Yataklar diyelim. Enter. Tekrar Enter'a bastım. Havuzluk diyelim. Yani teknenin havuzluk katı. Havuzluk mobilyaların olduğu, yatakların olduğu kat. Enter. Tekrar Enter. Kaptan köşkü diyelim. Tekrar Enter'a bastığımda motoryat yan görünümü diyelim. Tekrar Enter'a bastım. Yine motoryat yan şeffaf görünümü diyelim. Şimdilik bu kadar. Şimdi bunlara atama işlemi nasıl gerçekleştireceğimi gösterelim. Çizimi sadeleştirmek adına öncelikle ölçü çizgilerinden başlıyorum. Ölçüyü tanımlamış mıyız buraya? Hemen bir ölçü çizgisi tanımlayalım. Ölçü çizgileri. Enter dedim. Ve şimdi burayı kapatıyorum. Ölçü çizgilerimi seçiyorum. Şurada bir tane kalmış. Ölçü çizgilerini seçtikten sonra buraya tıklıyorum. Ölçü çizgisi seçeneğini bulup üstüne tıkladığımda artık ölçü çizgilerini buraya tanımlamış oldum.
Ve şimdi burada ampul, güneş ve kilit seçenekleri var. İçinde başka seçenekler de var ama ampulü kullandığımızda, yani ampulü kapattığımızda gördüğünüz gibi ölçü çizgileri ortadan kayboldu. Eğer çalışma esnasında ölçü çizgileri size engelliyorsa çalışmanızı ortadan kaldırabilirsiniz bu şekilde. Ölçü çizgilerini tekrar aktif etmek için ampulü açmamız yeterli. Burada güneş seçeneği de yine aynı şekilde ölçü çizgilerinin ortadan kaldırılmasına imkan tanımakta. Güneşi tekrar aktif ettim ve kilit seçeneği ise gördüğünüz üzere aktif ettikten sonra ölçüler evet görünüyor ama sönük vaziyette ve üzerinde herhangi bir işlem yapılamaz şekilde kaldılar. Ölçü çizgilerini şimdilik ortadan kaldıralım. Kilidi tekrar açabiliriz ama ekranı sadeleştirmek adına ölçü çizgilerini ortadan kaldırmak istiyorum. Motor yatın üzerinde insanlar var. Şimdi insanları seçelim. Tek tek seçmemiz gerekiyor. İnsanları seçtikten sonra buraya geliyorum. İnsanlar diye bir katman oluşturmuştum. İnsanları katmana tanımladıktan sonra insanları çizim üzerinden kaldırıyorum. İnsanları kaldırdıktan sonra motor yatın net yan resmini seçiyorum. Burada motor yat yan görünüşü seçeneğine tıklıyorum. Ve bunu kapattığımda motor yat da ekrandan gitmiş oluyor arkadaşlar. Katmanlara yataklar seçeneğini eklemiştik. Yatakları tek tek seçip yalnız bu yataklar üzerinde birkaç farklı çizim işlemi. İnsanlarda da aynı şekildeydi. Birkaç farklı çizim işlemi yapılmış ve bu çizim işlemleri daha sonra anlatacağımız grup menüsüyle birbirine birleştirildiği için tek seferde tıkladığımda yatağın parçalarını oluşturan tüm çizimler birleşmiş oluyor. Yatakları seçip daha sonra burada yataklar seçeneğini tıkladığımda yatakları buraya tanımlamış oluyorum. Ve yatakları da şimdilik çizim üzerinden kaldırdım. Şu şekilde master kabinde ve diğer yaşam alanlarında yataklar olmadığındaki boşluğu net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi çizgilerin Layer Properties menüsündeki diğer seçeneklerine bakalım.
Burada motor yatımızın yan şeffaf görünümünü bir yere tanımlayalım. Zaten bunun için bir layer katmanı oluşturmuştuk. Seçiyorum. Motor yat yan görünüşü şeklinde seçtiğimde ampul kapalı olduğu için direkt kayboldu. Tekrar motor yat yan görünüşünü aktif edelim. Ee, hata yaptık. Normalde şeffaf görünme bunu atamam gerekiyordu. Tekrar seçiyorum bunu. Motor yat yan görünüşü şeffaf görünüme atıyorum. Bunu şeffaf görünüme atadıktan sonra ben bu şeffaf görünüm üzerinde bazı değişiklikler yapmak istiyorum. Ve bu değişikliklerin görülebilmesi için şu tik işaretinin motor yat şeffaf görünüm başlığı altında en önde durmasını istiyorum. Motor yatımızı şurada görebilelim değişimleri. Şimdi burada ampul, güneş ve kilit. Burada print yazıcı, yani çizimin yazıcıya aktarılabilir, aktarılabilir olduğunu gösteriyor bize. Şurada da çizgi renklerini değiştirebileceğimizi gösteriyor. Mavi seçelim. Mavi seçtiğimizde direkt gördüğünüz gibi bütün çizim tüm hatlarıyla maviye dönüştü. Sonraki aşamada teknenin çizgilerinin nasıl olması istediğine buradan karar verebiliyoruz. Kesikli çizgi, kesikli noktalı çizgi gibi alt seçenekler var. Ve Load'a tıkladığımızda daha az seçenekler karşımıza çıkıyor. Biz buradan I S O dash'i seçip OK dediğimizde direkt teknenin üzerinde kesikli çizgi şeklinde uygulanmış olacaktır. Sonrasında default seçeneğinde de çizgi kalınlığını arttırıp azaltma var. Buradan çizgi kalınlığını veya kırk girelim. OK diyelim. Şu an yansıtmadığı şu seçeneği aktif ettiğimizde bayağı bir kalın oldu. Hem kesikli hem kalın çizgi bu şekilde oluşmuş oldu.